Tekrar merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sağlığınız ve keyfiniz yerindedir. Fotoğraf süreci, fotoğrafın planlandığı, fotoğrafın çekildiği ve fotoğrafın düzenlendiği anlar olarak ana aşamalara bölünebilir. Her fotoğraf süreci planlandığı kadar, çekildiği kadar düzenlendiği süreci de yaşamakla mükellef diye düşünüyorum. Bugün bu süreci mümkün olduğu kadar kısaltacak, mümkün olduğu kadar çağımızın hızına ayak uyduracak bir ufak ipucunu sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer konu ilginizi çekiyorsa hadi buyurun. Bu fotoğrafta ilgi merkezini buradaki silüet sayılabilecek şekildeki adam oluşturuyor. Ağaçlarla ve ön taraftaki bitki örtüsüyle bir çerçeveleme yapılmaya çalışılmış. Yine yol ve yolun kenarındaki korkuluklarda yönlendirici çizgi olarak kullanılarak adama doğru göz yönlendirilmeye çalışmış. Ancak bu yönlendirme, bütün bu yapılan yönlendirmeler yine de yetersiz. Işıkla bunun desteklenmesi gerekiyor. Şimdi biz bunu gerçekleştireceğiz. Bunun için her şeyden önce histogramımızda bir düzeltme yapmamız gerekip gerekmediğine bakıp histogramımızı gözden geçiriyoruz. Histogramımızda sol tarafta siyahlara ve sağ tarafta beyazlara dokunan ve herhangi bir ışık sorunu yaşamayan bir histogram olduğunu görüyoruz. İkinci aşamamızda yeni bir ayar katmanı olarak degradeyi yerleştiriyoruz. Degrade katmanı geldiğinde bunlardan en baştakini, yani ön plandan arka plana olanı seçiyoruz. Gördüğünüz gibi ekranımızda bir degrade oluştu. Bu degradenin mümkün olduğu kadar düzgün olması için, bantlaşmayı engellemek için bu renk taklidini her zaman açıyoruz. Şimdi biz bu degrade dolgu katmanını lineer olarak değil de baklava olarak kullanacağız. Baklava olarak kullandığımızda ekranımıza bu şekilde bir şey geldi. Tersini işaretliyoruz. Yani biz madem ki oralara bir aydınlık katacağız, aydınlık katacağımız yeri beyaz, diğer yerlerinde olduğu gibi siyah olmasını istiyoruz. Ve katmanımızın karıştırma işlemini de yumuşak ışık olarak seçiyoruz.
Tekrar degrade dolgunun bu işaretine tıklayarak açtık. Şimdi buradayken biz degrade dolgumuzun yerini değiştirebiliriz. Gördüğünüz gibi degrade dolguyu yerini değiştirdiğimiz zaman o lokal ışık istediğimiz yere taşınabiliyor. Şimdi ilgiyi çekmek istediğimiz yere lokal ışığımızı yerleştirirsek bakın diğer taraflar daha karanlık bir hal aldı ve ilgi merkezimizde ışığımız belirginleşti. Bunu biz dilersek ölçeğini büyüterek daha büyük yapabiliriz. Ama bu fotoğrafta yaratmak istediğimiz etki bu değil. Ya da ölçeğini daha da küçük yaparak iyice ışığı lokalleştiririz. Tabii çok küçük ışıklar geçişleri daha keskinleştirdiği için çok küçük değerleri de mümkün olduğu kadar kullanmamak faydalı olabilir. Evet, bu ışığımız bizim şu bölgemize bir aydınlık kattı, diğer yerler karanlık oldu. Böylece renkli fotoğrafımızda yönlendirme etkisini yarattık. Ancak bu kadar karanlıkta kalan ve aydınlık bölgesi böyle olan bir fotoğrafa siyah beyaz daha yakışacaktır düşüncesiyle degrade eşleme ile bir de siyah beyaz yapıyoruz fotoğrafı. Bakın şu anda fotoğrafımız son derece güzel siyah beyaz bir fotoğraf aldı. Her an istediğimiz gibi şu ölçeği büyüterek ya da küçülterek yaratmak istediğimiz etkiyi yönetebiliriz. Bu şekilde fotoğrafımızı siyah beyaz ve ilgi merkezi üzerine ışığın yoğunlaştığı bir fotoğraf haline getirdik. Bakın fotoğrafımızın ilk hali buydu. Yaptığımız işlemlerden sonra bu hale geldi. Şimdi ikinci bir fotoğrafta benzer şeyi deneyelim. Fotoğrafımızı analiz ettiğimizde arkada bir demirci ustası çalışıyor. Ön tarafta da bir takım malzemeleri var. Böyle bir fotoğrafta demirci ustasının, ocağıyla birlikte demirci ustasının ve ön taraftaki malzemelerin ışık almasını ve diğer yerlerin görece olarak daha karanlıkta olmasını bekliyoruz. Histogramımıza baktığımız anda histogramımızın bakın şu sağda küçük bir nokta var. İşte buraları temsil ediyor. Koyu yerlerde diğer yerleri temsil ediyor. Dolayısıyla her ne kadar arada şurada ışık yoksa da, ışık yok gibi gözükse de veya butonlarda renk yoksa da histogramımız hem sağa hem sola dayanmış bir histogram. Ancak bunun etkisini biz arttırmak istediğimiz için bakın şimdi bir degrade katman oluşturayım. Bu degrade katmanı ön plandan arka plana olacak olarak seçeyim.
Lineer olarak değil, baklava olarak olsun. Bunu tersine çevireyim ve ışığımı şu anda kullanmak istediğimi yumuşak ışık olarak alayım. Tekrar açayım ve bu ışığı kullanmak istediğim yere getireyim. Örneğin eğer burayı aydınlatmak istiyorsam, burayı aydınlatmak istiyorsam, örneğin ustayı ve çalıştığı bölgeyi aydınlatmak istediğim için buraya getireyim. Biraz etkisini düşürmek için küçülteyim. Daha lokal bir ışığımızın olduğunu varsayalım. Şimdilik bu yeter. Renk taklidini her zaman işaretliyorum. Bizim yaratmaya çalıştığımız fotoğrafta ön tarafın da ışık alması, şuradaki malzemelerin de biraz aydınlanması gerekiyor. O yüzden bir tane daha degrade dolgu filtresi oluşturuyorum. Bu degrade dolgu filtresini yine ön plandan arka plana yapıyorum. Baklava haline getiriyorum. Renk taklidini etkin hale getiriyorum ve tersine çeviriyorum. Şimdi buna tamam dedikten sonra yumuşak ışık haline getirip tekrar filtreyi açıyorum. Artık bu filtreyi hareket ettirerek etkisini görebilirim. Tabi buraya oluşturduğumuz filtre öbür tarafı da etkilediği için biraz boyutunu büyütüyorum. Dilersem açısını değiştirebilirim. Boyutuyla oynayabilirim. Ve ışığın yerini değiştirebilirim. Bakın şu hale geldi. Şimdi bu iki katmanımızı bir grup yapıp kapatarak şu haldeki bir fotoğrafımızdan bu hale geldik. Son geldiğimiz halde hem ustamızın üzerine hem göstermek istediğimiz diğer malzemelerin üzerine ışığı düşürmüş olduk. Üstelik de bu ışığın yerini ve şiddetini dilediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz.
Dilediğimiz kadar ışık düşürebiliyoruz ve böylece daha kontrollü fotoğraflar yapabiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi Photoshop'ta ya da fotoğraf işleme sürecinde çok fazla vakit harcamadan hızlıca fotoğrafımızı sihirli bir dokunuş değmişçesine güzelleştirerek çevrim içine almanın yolunu bugün konuşmaya çalıştık. Bu konu hakkında ya da başka konular hakkında soru, yorum, görüş ve önerileriniz varsa lütfen aşağıdan bana not bırakın ki bunları görebileyim ve sizlere cevap verebileyim. Bu konuyu beğendiyseniz, bu içeriği beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basarak ve arkadaşlarınızla paylaşarak, kanalıma abone değilseniz abone olarak ve bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Gelecek hafta bambaşka bir konuda, bambaşka bir içerikle tekrar karşınızda olmayı umut ediyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.